Merhaba sevgili paranormal izleyicileri. Bugün Alaaddin Keykubat'ın yaptırdığı cami ve efendim e, hamamındayız. Kızıyla alakalı yaşanmış bir hikayeyi sizlere sunmak istiyorum. Alaaddin Keykubat'ın kızı Gülümser Hatun bir gün rahatsızlanır. O dünya güzeli bir kadın, üzerinde yaralar belirlenir. İşte çaresini bulamadıkları bütün hekimlerin ve o zamanki şifacıların gelip de bir şifa bulamadıkları kızımız çok böyle çirkinleşir. Ve Gülümser Hatun, Alaaddin Keykubat'ın babasının yani huzuruna çıkar. Hem fiziki ızdırap hem psikolojik ızdırap artık kızı çok zor duruma düşürmüştür. Alaaddin Keykubat'ın karşısına çıkar. Baba ne olursun ben bu ilde, bu şehirde durmak, bu sarayda yaşamak istemiyorum artık. Beni buradan gönder. Ben insanların yüzüne bakamaz oldum. Yani insanlar beni görünce sanki rahatsızlanıyor, çirkinliği ortaya çıkıyor. Yani psikolojik tarafından da çok rahatsızlanmıştır. Ve babasını sitem ederek, yani zor koşarak da diyebilirim. Yani ne olur baba, zorluyor kendini, ne olur baba beni artık buradan gönder. Ben insanların yüzüne bakamıyorum. Ben bu insanlarla karşı karşıya gelmek istemiyorum. Beni artık gönder. Gittiğim yerde öleyim ben bari der. Bu sistemleri anlattıktan sonra babası kızına hak verir tabii Alaaddin Keykubat. Kervan hazırlar. Der ki o kervanın başındaki insana git benim kızımı hiç kimsenin görmediği, kimsenin yaşamadığı, kimsenin geçmediği bir yere götür ve orada yaşayın der. Kızıyla birlikte o kervanı gönderir. Ve Gülümser Hatun bu zorluklar içerisinde, bu çaresizliği içerisinde geldikleri yerde böyle bir yörük kadını, kimsenin görmediği ama sadece bizim Gülümser Hatun'a gözüken bir bilge kadın gelir. Ve bu kadın bunun bu durumunu bilir ve üzüldüğünü görünce Gülümser Hatun'a der ki işte Gülümser Hatun sen güzel bir kızsın, İşte iyi olacaksın, sana çareler bulunur falan diye ümidini yitirmemesi için bundan muhabbet eder. Ve bu esnada o Bilge Hanım der ki kızım bak ben de birkaç sefer şahit oldum. Burada tüyü bozulmuş yaralar içerisindeki köpeklerin, kedilerin buraya girip de bu çamurun içerisinde günlerce yatıp kendilerinde bir şifa bulduğunu söyler. Gülümser Hatun sanki rüyadaymış gibi kalktığında da bir bakar bir gün çadırın önünden bir köpeğin çamurda anlandığını, çamurun içerisinde oynadığını görür. Ve hemen kendisi de aynı İşlemi yapmaya başlar. Bir çare arar çünkü. Ve kendisi de girer çamurun içerisinde günlerce banyo yapar, çamur sürer her yerine, yaralarına sürer, vücudun tamamını çamurla kaplar. Aradan on on beş gün geçtikten sonra yaralarının, bu rahatsızlığının gittiğini görmeye başlar ve devam eder. Takriben yirmi gün, yirmi bir gün yaptıktan sonra tamamen iyileşir ve bu iyileşiminden sonra mutlu olur. Babasına acil haber gönderir. Baba ben kurtuldum der. Babası bu lafı duyar duymaz Yoncalı'ya gelir. Yani Kütahya'ya gelir ve Kütahya'da kızın durumuna bakar, sevinir. Davullarla, zurnalarla burada bir efendim eğlence düzenler ve der ki bu şifalı yer mutlaka ki tüm insanlığa hizmet etmeli. Tüm vatandaşlarımız da böyle bir şifanın olduğunu bilmeli. Bunun için de biz buraya bir hamam yaptıralım der. Güzel bir camiyle, o zamanın Selçuklu mimarisiyle bir cami ve bir hamam yapar. Bir taraf erkeklere, bir tarafa bayanlara diye. Ondan sonra tüm İnsanlar duyarlar ki burada bir şifa var ve hepsi Kütahya'ya gelirler. Ve Kütahya'da bu şifayı ararlar. Çoğu da bu şifayı bulmuştur. Aslında burada paranormali anlatmak istiyorum bir de. Bu arada paranormal olan işte bir yörük kadının gelip kuş uçmaz, kervan geçmez yere kurulan çadırların yanına bir de yörük kadını gelip, yani bilge kadın gelip Gülümser Hatun'a e, şifanın çamurda olduğunu, işte köpeklerin veya tilkilerin buraya gelip de kendilerinin yaralarının iyileştiğini aslında o aklına getirmiştir Gülümser Hatun'un. O Bilge Hanım'dan aldığı bilgiyle birlikte aynı zamanda e, dikkatle bakar köpeğe ve o köpeğin orada anlanmasını, banyo yapmasını o yörük kadından aldığı bilgiyle yapar. Ve böylece o da şifasını bulmuş olur. Tabii bu günümüzden sekiz yüz yıl evvel gelen bir olay normal olmadığı için, enteresan olduğu için aslında kayda değer bir konuydu. Bunu işlemek istedik aslında. Evet, arkamda gördüğünüz Alaaddin Keykubat Camisi'nde şu anda hala ibadet yapılmaktadır. Ve bunun hemen otuz metre karşısında sekiz yüz yıl öncesi gibi şifa dağıtan hamam bugün de günümüzde restore edilerek şifa dağıtmak için açılmıştır. Gülümser Hatun'un e, paranormalin içerisinde nasıl bir şifa bulduğunu anlatmaya çalıştık. Saygı ve sevgiyle kalın efendim.